Ünlü şarkıcı Gülşen'in Nisan ayında verdiği bir konserinde sarf ettiği, İmam Hatip mezunu, sapıklığı oradan geliyor herhalde, sözleri, sosyal medyada gündem oldu. Sözlerinden dolayı tepki çeken Gülşen, halkı kin ve düşmanlığa tahrik veya aşağılama suçundan başlatılan soruşturma kapsamında gözaltına alındı. İfadesi alınan şarkıcı adliyeye sevk edildikten sonra tutuklanarak Bakırköy'deki kadın kapalı cezaevine götürüldü. Beşiktaş'taki evinde gözaltına alınan Gülşen, emniyette verdiği ilk ifadesinde, "Bu kısa görüntü aylar sonra kim tarafından, ne amaçla servis edildi bilmiyorum. Ancak provokatif amaçlı olarak servis edildiğini düşünüyorum. Ben İmam Hatiplileri ya da ülkemizin bir kısmını kötülemek, onlara hakaret etmek amacıyla asla bu konuşmayı yapmadım. Ülkenin tüm değerlerine ve hassasiyetlerine saygım sonsuzdur. Kesinlikle atılı suçlamayı kabul etmiyorum. Ayrıca yaşanan olayın zamansız bir yerde gerçekleşmesi talihsizliktir.